Ha, bana tarih anlatma.
Roman Şehir'de çalışıyoruz.
Buranın tarihini sen yokken sıfır aldık, tamam mı?
Tabii. Teşekkür ederiz. Evet.
Tamam, kısa ve öz. Sana iki dakikada her şeyi anlatacağım.
Biz evet efendim biz burada evet.
Ben gazel dinlemeye gelmedim.
Müdürüm biz burada efendim e, sosyal özlük haklarımızı istiyoruz.
Kaç kişi istiyor?
E, üç yüz elli kişi.
Burada kaç kişi var? Bir dakika.
Şu anda sayı bilmiyorum.
Bir dakika. Genel müdür, mikrofon var mı sende? Yok mu? Bir dakika. Gerek yok, gerek yok. Tamam, al mikrofon sende kalsın. Söz hakkı verdim ben sana. Toplam kaç kişiyiz? Etikrom ailesi ne kadar? Yüksek ses.
bin iki yüz elli, dört yüz altmış ile beraber bin dört yüz altmış üç.
Madenler hepsi dahil, mühendisler, beyaz yaka içinde.
bin dört yüz altmış üç.
Siz kaç kişisiniz?
Şu anda K E P bölgesinde çalışan birim olarak
Bir dakika. Çoğunluk mu, azınlık mı? Azınlık. İş hakkı fesih. Bu kadar basit. Bunların hepsinin yerine yeni adam alabiliriz. Çünkü çoğunluk devam ediyor. Bunlar devam etmeyenler. Bunlar bir örgütlenme olmuş. Örgütte başkanları belediye başkanı. Bu şirketin patronu kim arkadaşlar? Belediye başkanı mı? Kim?
sizsiniz efendim.
Peki belediye başkanı neden benim sahama girip size hocalık yapıyor, imamlık yapıyor? Bir dakika, soruma cevap istiyorum.
Efendim, e, evet.
Soru cevap.
Doğru. Ben de cevap vereyim efendim.
Sen bana tarih anlatma.
Doğru.
Sen yoktun. Ben buraya devletten sıfır aldım.
Hayır.
Yarın da sıfır olarak herkesi kapının önüne koyarım.
Evet. Saygı duyuyoruz.
Burası kapanır.
Tabii. İş sizin işiniz. Biz ona evet.
Cevap verme bana. Ben sana söz hakkı verdim az önce.
Evet, teşekkür ederim.
Söz hakkı vermeden konuş.
Olur efendim.
Ben burayı sıfır yaparım. Yarın da kapıya kilidi vururum.
Evet.
Kilitlerim. Devletin kilidi değil burası. Para da kazanmıyorum. Para da kaybediyorum. Ben burayı aldım. Yeniledim, bu hale getirdim. Benim Etikrom Holding'in içinde küçük bir parça. Etikrom'un toplam ferrokrom üretimi ne kadar? yüz elli bin ton. Doğru mu? Evren Bey bizim C E O'muz. Holding'in C F O'su. Evren Bey, Vargon, Tikvin, Arnavutluk, Etikrom toplam ağırlığımız ne kadar? bir milyon tona yakın. Etikrom bunun içinde yüzde on beş. Olması da olur. Ama siz burası kadar kıymetli bir iş yerine sahip olamayacaksınız. Belediye başkanı size birer tabanca verdi, birer de kurşun verdi. Hepiniz kafanıza sıkıyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Tamam kardeşim, göreceğiz. Buyurun söyle, isteklerinizi.
Biz burada çalışıyoruz efendim. Hiçbir zaman işimize saygısızlık.
Biz dediğim bin beş yüz kişiden bahsediyorum. Siz üç yüz elli kişi adına konuşuyorsunuz.
Maden operasyonu ve oradaki birimler adına konuşuyorum.
Maden değil, kef.
K E P bölgesi.
Sorun kef.
K E P bölgesi adına konuşuyorum.
Sen kendin anlatamıyorsun. Sen kefte çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Maden operasyonunda değilsin.
Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz.
Maden operasyonun başında Onur Karakaya.
Biz burada özlük haklarımızı istiyoruz efendim.
Özgürlük haklarını söyle.
Hiçbir saygısızlığımız, hiçbir e, terbiyesizliğimiz olmamış.
Söyle. Bunları mı istiyorsun? Belediye başkanı yazsın.
Ben belediye başkanını tanımıyorum efendim. Ben sizin bünyeniz altında.
Niye tanımıyorsun? Kimse tanıyor, yazmış. Yazmış.
Hayır efendim, ben onları tanımıyorum.
Sen sor. Söyle. Ne istiyorsun? Söyle.
Ben burada kendi hakkıma düşen, özlük hakkım olan ikramiyemi istiyorum.
Kendi hakkında değil. Bu arkadaş senin iş adına mı konuşuyor, kendi hakkında mı? Soruyorum. Tamam. Okey. Her söylediğini kabul ediyor musunuz? Tamam.
İkramiye istiyoruz. Biz taban maaşımıza zam istiyoruz. Biz e, promosyon istiyoruz. Bankanın bize verdiği promosyonu istiyoruz. Ve mesai çalışmalarında yüzde üç istiyoruz.
Burada yazıyor zaten. Belediye başkanı yazsın hangisi?
Ben tanımıyorum belediye başkanı. Ben efendim
Biliyorum, ben de tanımıyorum ama size geliyor. Kardeşim orada propagandayı ben yapmadım. Siz yapın. Başka ne istiyorsun?
bunun dışında, haklarımız dışında bir şey istemiyoruz biz.
Tamam, verdik bunu. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, gergindim. Arkadaşlar biraz sert. Çünkü ben yüzde yüz haklıyım. Türkiye'de bir oy seçimi oluyor. Siyasi, belediye başkanlığı, cumhurbaşkanlığı. Tayyip Erdoğan elli birle Cumhurbaşkanlığı alıyor. Siz elli bir değilsiniz ki burada. Eylem neden çıktı? Sadece siz misiniz? Başkaları da var. Çalışan arkadaşlar var. Onlar bunlar istemiyor. Sadece siz istiyorsunuz. Ben size verince herkese vereceğim. Size vermezsem hiçbirinize vermeyeceğim. Arkadaş soruları soruyor. Siz yasa dışı eylem nasıl yapıyorsunuz? Genel müdürüne bilgi vermeden işbaşı yapmıyorsunuz. İK her gelmediği iş günü için çarpı üç gün yevmiye cezası talep ediyorum. Benim de hakkım var. Üretim kaybım var. Bu adamın yevmiyesi atıyorum beş yüz lira, bin lira olsun, benim kaybım on bin lira. Dava haklarım saklı kalmak kaydıyla yevmiye kesiyorum. Onlar bana dava açar. Çünkü bilgi vermeden iş yerini terk ettiler. İş kanuna göre yasa dışı. Yasa dışı eylemlerin yeri değil burası. Burası propaganda yeri değil. Siyaset meydanı değil kardeşim. Burası özel bir şirkette çalışan personellersiniz. Sizin burada İ K'nız var, genel müdürünüz var. Eğer bir eylem yapmak istiyorsan yüzde elli bir çoğunlukla gelirsin. Önce buraya dilekçeni verirsin. Ben üç gün sonra çalışmayacağım. Eylem yapmak istiyorum dersin. Haber vermeden eylem yapmak suçtur.
Pardon? Git oku. İş kanunu oku. Onu imzalayarak işbaşı yaptınız. Burada Eti Krom'a verilen, Yıldırım Holding'e verilen dilekçe var. Dilekçenin sahibi Alacakaya Belediye Başkanı. Alacakaya Belediye Başkanı önce bu sizin istediğiniz talepleri Başkan Bey'e iletin. Önce kendi işçilerine versin. Ondan sonra gelsin ben de. Sizlere de ben konuşuyorum. Önce kendi işçilerine bunları veriyor mu? Benden istedikleri. Gidin bunu araştırın. Ondan sonra gelin bana diyorum ya bunu veriyor, biz de verelim diye düşünelim. Veriyor mu vermiyor mu arkadaşlar? Belediyede böyle ikram, promosyon, akbaşı dedikleri var mı yok mu? Soruyorum. Var mı?
Hayır.